Selam tarih severler. Hazır mısınız? Vikinglerin gizemli dünyasına 3 dakikalık hızlı bir yolculuğa çıkalım. Vikingler, 8. ve 11. yüzyıllar arasında Kuzey Avrupa'nın soğuk ve zorlu topraklarında yaşamış cesur savaşçılar ve denizcilerdi. Çoğumuz onları yağmacı ve korsan olarak biliyoruz ama Vikingler bundan çok daha fazlasıydı. Öncelikle, Vikinglerin sadece savaşmakla kalmayıp aynı zamanda ticaret de yaptığını bilmelisiniz. Kuzey Avrupa'dan Orta Doğu'ya kadar uzanan geniş bir ticaret ağı kurmuşlardı. İskandinav gemileriyle uzak ülkelere gidip oradan değerli eşyalar getiriyorlardı. Peki ya Viking mitolojisi? Thor, Odin ve Loki gibi tanrılar Vikinglerin günlük hayatında önemli bir yer tutuyordu. Özellikle Valhalla, savaşta ölen Vikinglerin tanrı Odin tarafından karşılandığı büyük bir şölen salonu olarak biliniyordu. Bu mitolojik öyküler, Viking toplumunun kültürünü ve inançlarını şekillendirmiş. Vikinglerin kendilerine özgü yazı sistemi olan runik alfabe, taşlara ve ahşaplara kazınıyordu. Bu yazılar sayesinde Vikinglerin tarihi hakkında birçok bilgi edinebiliyoruz. Ayrıca Vikinglerin kendilerine has bir sanat tarzı ve el işçiliği de vardı. Özellikle gemi yapımında çok ustaydılar. O meşhur uzun gemileri hem hızlı hem de dayanıklıydı. Hem nehirlerde hem de açık denizlerde kullanılabiliyordu. Bir diğer ilginç konu da Vikinglerin keşifleri. Vikingler, Amerika'ya Avrupa'dan gelen ilk denizcilerdi. Leif Erikson, Kristof Kolomb'dan yüzyıllar önce, 1000 yılı civarında Atlantik Okyanusu'nu geçerek Vinland adını verdikleri Kuzey Amerika kıyılarına ulaştı. Vikinglerin toplum yapısı da oldukça ilgi çekici. Kadınlar, Viking toplumunda önemli bir yere sahipti ve birçok özgürlükleri vardı. Kendi mülklerine sahip olabilir, boşanabilir ve hatta bazı durumlarda savaşçı bile olabilirlerdi. Son olarak Vikinglerin çöküşünden bahsedelim. 1. yüzyılın sonlarına doğru Hristiyanlık İskandinavya'da yayılmaya başladı ve Vikinglerin eski inançları yavaş yavaş kayboldu. Ayrıca Avrupa'da güçlü krallıkların ortaya çıkması Vikinglerin yağma ve fetih dönemini sona erdirdi. Vikingler, tarihin en büyüleyici ve gizemli halklarından biri olarak günümüzde de ilgi çekmeye devam ediyor. Onların maceraları, mitolojileri ve keşifleri bugün bile bizi etkiliyor. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.